Herkese yeni günden merhaba. Ben kaç gündür short ya da uzun video çekmiyorum. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün hiç çekmediğim bir içerik çekeceğim. Eğlence vlog yani oyun vlog. Sizlerle bugün neler yapacağız neler. Bu arada kesin bizim şeyden de beni YouTube'da takip eden vardır. Zaten dışarıda ben kendimi gösterdim. Dışarıdan belki bakarak tanıyabilirsiniz. Hemen etkinlik masama oturdum. Burada bir tane oyun topu var. Belki bundan yapacağız. Bunu da arkadaşlar dün yeğenim çizdi. Dün bize geldi baksanıza. Tabii şuradaki kalbi ben çizmiyorum. Şunu falan yeğenim çizdi. Şurada çekeyim. Gözükmesin. Masayı da var. Şimdi masanın haline bakarız. Göstereceğim masanın haline. Bakar mısınız ya? Bir de ben ayı nasıl geri çıkaracağım ben onu merak ediyorum. Bir de benim en sabit kalemlerimi niye yaptı? Tabii kızamadım. Çünkü kızamam o kadar tatlı ki. İki tane kendime resim defteri yaptım. Zaten bu resim defteri mi bilmem ne bir tane var. Bir resim defteri derim. Çünkü bir tane şöyle defter var. Bunu da kendime resim defteri yaptım. İçi boş çünkü içinden sayfa başı koparıyorum. Efendim benim en arka sayfamdan koparmış. Neyse. Evet. Size bakabiliyor muyum ya? Ben şu anda buradaki sayfa bakıyorum. Şuraya. Tamam. Neyse işte. Böyle. Aynen böyle öyle. Öbür çocuğum kalsın. İşte ben bilmiyorum şu şey. Neyse arkadaşlar çevireyim ben yine. Şöyle üstümde var bu cüzdan var. Bu cüzdan eğlenip gördüğünüz gibi kapatacağım. Önce tacımızı çıkarayım. Ay saçıma bakar mısınız kıvır kıvır. Önüne de iki gün kaldı. Sırtım koptu. Çünkü kucağıma almadım sırtı susmuyor. Ama beni soruyor. İlk günde beni bitirdi.
Gerçekten Allah bir de erkek çocuğu olanlara sabır versin gerçekten. Allah'tan ben erkek değilim, bir de erkek olsaydım. Erkek olsaydım bir tane öpeceğim de ben kızım yani. Kızlardan böyle şeyler beklenir mi? Beklenmez. Ama belki benden beklenir. Şaka yaptım. Ne? Hı? Evet, videomuza da uzatmadan geçelim. Ben şimdi kalem ve kağıdımı getireceğim. Jesum. Jene. Jisa. Karşıya baba yoksa. Kalemimi alacağım bakayım. Kalemlerimiz bunun içinde hepsi, biliyor musun? Gerçekten. Düğmemi bağlayamadım, beni çok çok sıkıyor. Yani böyle bir zor zor yani. Ama yaş benim için artık. Ama hiç gelmiyor. Ay, elim kestim. İşte neyse, devam edelim videomuza. Uzatmadan. Elimi kestim ya. Şöyle siz duymuşsunuz. Önce ne oldu ki ben? Neyse artık size dondurma çizimini göstereceğim. Hep bunu yaşıyoruz. Şunlar bitmiş. Şöyle yapsak gözüküyor mu? Durun bakacağım ben. Aynen. Ama düzelttim. Maalesef kamerayı böyle yapacağım çünkü almıyordum. Masamızı gösterelim hemen. Gözükmüyor ki masa. Öyle. Başlayacağız. Kalemimi alacağım. Sesim kısıt kısıt gelebilir yani arkadaşlar.
Önce şöyle taştan şey çizin. Üçgen. Böyle ben bir de siz benim yorumlarıma çok bir şey yazmıyorsunuz. Hatta cevap vermem gibi. Son biraz sonra bu sırayı açacağım. Ben cevap veriyorum arkadaşlar. İstediğinizi yazın. Bir gün, iki gün ya da bir saat, bir saat, 2 saat sonra cevap vereceğim işte ben. Şimdi şöyle şöyle çizgi çekeceksiniz. Çapraz çapraz çizgi çekeceksiniz. Sonra şuradan düz çizgiye çizeceğiz. İstersen çapraz da çizin, ben çapraz çizeceğim. Düz de çizebilirsiniz, çapraz da çizebilirsiniz. Aa, Cheetos'a benzedi. Ondan sonra da Kuromi'yi çizeceğiz. Kuromi. Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Çizdik şöyle. Şimdi ben şu anda karşısı ters. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Böyle siz kurşunu kullanabilirsiniz. Keçiyi de ben kurşun turuncu kullanacağım. Çünkü tamamen aşağı boyamayacağım ya. Beyazlı şey mi yapayım bak şimdi. Beyaz kalemim nerede? Heh. Burada. Poşetime düştüm. Beyazı da şu an çizgiyi beyaz edeyim. Gerçi zaten beyaz. Neyse. Neyse ben boyamaya başladım. Sen zaten içinin tamamını boyayacaksın. Ben biraz taşırdım, siz taşırmayın. Çizmeyin, ustanmıyor yani. Böyle şuradan abone olmayı, şuradan like atmayı, şuradan yorum yazmayı, buradan bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ve paylaşmacı. Ve kopyalamayı. Hep hepsinden başka ne var ki? İşte başka bir şey de varsa yoruma yazın. İşte her şeyi yapın ya. Ne varsa yapın. Ama ne olur bir abonenizi alayım. Millet 2-3 video çekiyor. 4000 5000 abone kazanıyor. Biz o kadar 200'lerde falan çekiyoruz. Biz önce 100, 144'te 145'te hak ediyoruz. İşte hak ettiklerimiz bunlar. Bir de düşünürseniz buradaki videoyu siz 5-10 yıl sonra görüyor musunuz? Hani o kadar aboneydi yazıyorsunuz. Ama gerçekten 2025 yıl Ocak az Ocağın 3'ündeyiz. Gördüğünüz gibi yani bunu siz dakikalar sonra dediğimde yani ben paylaştıktan dakikalar sonra ya da bir gün iki gün sonra izleyeceksiniz muhtemelen. İzleyiciler 1, 8, 9 olur belki. Benim videolarımı çünkü çok az kişi izliyor. O zaman ben de üzülüyorum arkadaşlar. Neyse. Kalemimizi aldık. Bakar mısınız? Ben çok güzel yapamadım. Ben eminim siz benden daha güzel yapacaksınız. Evet, şimdi yuvarlak yuvarlak istediğiniz kadar topçuk çizin. Ama benim düşünceme göre bir tane çizseniz daha mantıklı. Evet. Üstüne şey, yani istediğiniz suratı çizebilirsiniz. Üzgün, mutlu ve ne çizgimiz? Üzgün, mutlu, kızgın. Yani üzgün, mutlu, kızgın. Şimdi ben size çizimi göstereceğim. Şu anda şurada ağız var. Bakın ben böyle çizdim. Evet. 24 saat boyunca etkinlik.
Düşünüyorum bir saniye sonra kapatıyormuşum. Şık şaka bir dakika sonra kapatıyormuşum videoyu. Tabii ki de gerçekten devam edeceğim. Acaba ben o yaşta geleceğim daha acaba beni. O zaman aynen bu telefondan mı devam edelim? İşte bilmiyorum bir şeyden devam edelim ya. Kızgın. Kalemimin ucu beni diyor. Bitmiş. Senin gibi kalemim ya. Şimdi kalem vereceğim bugün. Kalemim yok. Kurşun kalemle devam edeceğim. Ben ya. Evet, şimdi rengi yapacağız. Pembeyle mutlu yuva diyeceğim. Lütfen ben bakın ya kurşun kalem tabii. Aynen pembeyle mutlu yuva diyeceğim pembe. Siz istediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Ben duyunca şeytan duymaz olmaz hiç kifani. Dünyayı değiştireceğinden bilmen için yok musun? Kifanet. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Yaşa Galatasaray. Yaşa Galatasaray.
Galatasaray'dayız ve Galatasaray'da oynamaya devam edeceğiz. Fenerbahçe'de olanları da sattım. Sonsuz artı sonsuzdur. Beşiktaş'a da, Trabzon'a da her sporcu olanlara saygım sonsuzdur. Tabii ki de şimdi kırmızı. Kırmızı. Kırmızıya da kızgını boyayacağım ben. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Küçüklükten beri en istediğim hayal peri olmaktı. Şöyle kendi kopyamı yapıp anaokula gönderdim. Kendimle bu ülkenin üstüne geçirdim. Ben eskiden Çelik Peri'deki bir şu Eda'yı, Topya, Tutu'yu, Perihan'ı, Periçe'yi, Çiğen hepsini bir gerçek ama gerçek bir peri sanıyordum. Ama sonra büyüdüm. Aramda bunları film için yapıyorlar. Şöyle ben dedim ki yok. O zaman nasıl yapacak dedim. Kanıtlıyordu kız. Hepsini anlattım. Nasıl falan filan olduğunu. Kanıtlıyordu kız var ya. Eğer çocuğunuz var da karşınız, ablanız, kuzeniniz, kendiniz. İnanmıyorsanız, inanıyorsanız peri olduklarını değilmiş arkadaşlar. Üstüne size hafif bir not yazacağım. Lütfen bakmayın. Ama buraya da bakacağım öyle. Küçük kalem bölümümü açacağım. Beni takip eden bir kişiye en önce çete yazacak. Beni takip eden bir kişiye bakın ne göndereceğim. Bunu göndereceğim. Böyle bir şey. Squish telefon.
O yüzden takip etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayınız. Göndermezsem sizden önce benim akrabalarım bana yazmıştı. Onları da gönderebilirim. Bakın hiçbir şey bilmiyorum şu anda, şaka maka değil yani. Kendim yaptım ve bunlar böyle devam edecek. Ama ben şimdi İstanbul Anadolu Mahallesi'ndeyseniz tabii ki de bir tane film var. Dolmek film, bana yazın. Onun önünde buluşurum, bir saat kurarım. Onun önünde buluşurum. Size veririm. Çünkü ben Anadolu Mahallesi'nde olmayan başka kimseye vermiyorum. Çok üzgünüm, hepinize göndermek istiyordum. Bu da atışım devam edecek. Bakacağız. Çok merak ediyorum. Üçüncü yazanı da ne göndersem onu düşünüyorum gerçekten. Evet, ben böyle yapmak istiyorum. Gerçekten bıktım çünkü böyle oluyor benimki. Not yazmadım. Neyse. Evet. Bu part 1 etkinlik videomuz. Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı, kopyalamayı unutmayın. Hepinizi çok severim. Bye.